Anlamazsan kafan alma sorma. Yaşadığım yeri tanımıyorsun sorma. Her gün savaş, caddeler kan. Kan bile kırmızı değil, kara kan.
Karakan geri geldi buraya, hakkınızı arayıp sormaya.
Türklerin hip hop kültürüyle ilişkisini incelerken sadece zaman, yani tarihsel sürecine bakmak yeterli olmayacak. Çünkü aynı zamanda farklı mekanlarda da farklılık gösteriyor kültürün doğuşu ve gelişimi. Tarihsel farklılıklar da var. Aynı zamanda hip hop kültürünün öğelerinin ortaya çıkış amaçları, çıkış yerleri de çok farklılık gösteriyor. 90'lı yılların başlarında ya da 80'lerin sonlarında dersek daha doğru olur. Almanya'da yaşayan Türkler tarafından ilk başta icra edilmeye başlıyor. Hip hop kültürü yaşanmaya başlıyor.
Yok aman aman dost istemem, yok yok aman yabancı dost istemem. Yok yok deme, yok deme, karşı gel bu sisteme, peşin kanatlar büyük bir mevce. Altında kalıyoruz, batıp boğuluyoruz, şelale sayesinde yıkılıyoruz. Yetti.
Bu breakdance'la, grafitiyle, rap'le underground olarak, illegal olarak başlıyor. Yani resmi bir kayıt elimizde yok. O zamanlarda bu kültürü yaşamış olan insanlar hala icra ediyorlar veya hala aramızdalar ve o zamanlarda yaptığı şeyleri anlatıyorlar. Rap üzerinden gidecek olursak ki breakdance ve grafitiyi veya da DJ'liği legalleştirmek çok kolay olmadığı için rap'i biraz daha bandrolle müzik marketlere sokarak legalleştirmek daha kolay olduğu için ve tarihe resmi olarak işlenebileceği için rap üzerinden gidecek olursak ilk Türkçe sözlü rap, sözü Türkçe olan rap King Size Terror'ın The World is Subversion albümünde Bir Yabancının Hayatı isimli şarkısıyla oluyor ve orada daha sonraları Karakan grubunu kuracak olan Alper Ağa tarafından seslendiriliyor ki albüm yine Karakan'ın Almanya'da bulunan birçok ulus ve milletten insanların bir araya geldiği ve kurduğu bir grup.
Almanya, niçin getirildik buraya? Var ya bu para, kazan ve harca, sakla bir parça, dön geriye. Hay yaşa saçma. Saçmalama, alışmışsın baksana. Mercedes araba, cevlerinde para. Gezer tozar yaşarsın ara sıra ama bir varmış bir yokmuş gibi değil. Bu hayat çekil bükül eğil az İtler gibi yılıp vuruyor, kırıyor, seni çiğniyor.
Resmi kayıtlara geçmiş, yani tescillenmiş, müzik otoritelerince tescillenmiş ilk Türkçe rap o sayılıyor şu anda. Bu 91 senesindeydi. 92 senesinde yine Almanya'da Islamic Force grubu My Melody isimli albümü çıkarıyor. Orada da Almanca, İngilizce ve Türkçe şarkılar mevcut. Sonrasında tarihleri çok kafamda sıralı olmasa da Flash Family, Mike Force gibi birçok grup Almanya'dan çıkıyor. Resmi bandrollü albümler yapıyorlar. Türkçe rap tarihini incelerken çok büyük ayrımlara düşüyoruz. Bandrollü albümler ve daha öncesinde yapılmış albümler. Örneğin MC Orhan 1985 senesinde bir albüm yaptığını iddia ediyor. Bu bir iddiadır çünkü resmi olarak tescillenmemiş. Hatta 95 senesinde kaydettiği o albümün demo kaseti şu an benim arşivimde bulunuyor. Yani kasetin orijinali benim arşivimde bulunmasına rağmen ben hala resmi olarak MC Orhan'ı ilk Türkçe rap yapan kişi olarak söyleyemem.
Beğenmediysen al el düşünür. Benden çıkar sözler şimşek gibi benim dimdirek. Kafana çakılır palavra değil gerçek. Çek gurbetçi, çek çile bülbülüm çek. Bu ne zaman bitecek diye düşünerek ne kadar vakit kaybedecek. Durmamak gerek, buyur sana Asyalı. Amacı mesajı mesaj ile deşarj. Makineli tüfek gibi sözler teperek. Vurur ifade gücü düzgün olmasa da gerçek. Mikrofonda düşman, değişik kelimeler kullanan direkt Frankfurt hattından. Almancı olarak tanıdın, aldandın. Buradaki yaşam başkasıydı, bunu bil. Kara kızıl çingen beraber yaşar. Benden bu kadar Sezen söyleyecekleri de var.
Ya şarkısı getirdim size. Koyun kasetimi teybinize. Kabriyonun çatısını aç ve bak aniden herkes seni izler. Arabandan değil teybindeki müzik yüzünden, ama belki tipinden olabilir, yani üzülme. Hayatını yaşa keyfine bak. Dolaşan kızları seyret ama genç dikkat. Tehlikeli olabilir yaz aşkına kapılırsan. Diş ağrısı beter ama bu ağrı onu da geçer. Ondan kafana şapkadan bir şey takma. Yaz rap'i tak ve bu yazı geçir tatla. Evet, geçir tatla.
Sahilde aleme devam ediyoruz. Bazen denizde, bazen güneşte süper zaman geçiriyoruz. Eritiyoruz fazla kilolarınızı, bu müzikte sizin oynamanızı istiyoruz. Çünkü bu müziği yapmamızın sebebi grubum sizi bu yaz coşturmak istedi. Belliydi beğeneceksiniz. Bütün yaz dinleyeceksiniz. Arabanıza takacaksınız. Denizde takılacaksınız. Yaz bitti mi yine de şarkının etkisi altında kalacaksınız. Yaz geceleri böyle geçer. Gazinolarda millet bizim rapi dinler. Bütün alem piste geçip dans eder. İster fazlasını biz veririz farklısını. Çünkü biz biliyoruz bu işin aslını. Dans etmeyen bir dışarıya çıksın. Kapının önündeki gacıları görsün. Gökyüzüne bakıp yıldızları görsün. Ondan sonra içeriye geri dönsün. Dans edip içindeki utangaçlığı öldürsün. İşte o zaman bu yaz senin arkadaş olur ve sen sevinirsin arkadaş. Çünkü bu bir
Ya aslında Türkçe rap yani kültürü olarak ben 94'te ilk duydum. King Size Terror vardır. Nürnberg'den onu duymuştum. 95'te Kartel geldikten sonra ki benim dönemimde 80'lerden beri aslında hip hop kültürü vardı. Yani grafitide, breakdance'da vardı ama sonuçta biz o dönemlerde internet falan gibi şeyler olmadığı için lokaldik. Yani hani Şirinevler, Bakırköy tarafındaydık hep. Yani en fazla uzağa gittiğimiz Yeşilköy falandı. Yani o çevredeki insanlarla bağlantımız vardı. 95'te Kartel geldiği zaman ben açıkçası hani 80'lerden beri hip hop kültürünün içinde çok haşır neşir olduğum için Türkiye'de de hip hop kültürünün artık var olabileceğini, yaygınlaşabileceğini, yani İstanbul'da başka yerlerde de insanların olabileceğini, insanların dinlediğini gördüm. Çünkü hani o vakte kadar sadece biz dinliyoruz ya da işte ne bileyim etrafındaki 3-4 kişi rap dinliyor kafasındaydık. Kartelin patlamasından sonra ben Blue Jean dergisine girmek istedim aslında hep bayağı bir süre. Bu 97 Temmuz ayında olabildi. Yani 97 Temmuz ayında Blue Jean dergisinde ilk benim sayfam yayınlandı. Daha öncesinden işte gittim, görüştüm, yaptıklarımı gösterdim falan filan böyle. Yani o şekilde dergide başladık. Şimdi 97'de başladığımızda internet yoktu. Yani 98'den sonra zaten internet çıkmaya başladı ve zaten yaygın olabilirliği de şu anki günümüzdeki gibi değildi. Bu sebepten dolayı dergideki sayfalar Türkiye'deki hip hop'la uğraşan insanların bağlantı noktası haline geldi. Yani Blue Jean dergisi Türkiye'nin her yerine şey diyordu, gönderiliyordu. Ve her yerden, İstanbul'dan, Samsun'dan, Ankara'dan, Bursa'dan işte bana fotoğraflar, grafiti resimleri, b-boy grupları bir şeyler gönderdi. Rap yapan insanlar demolarını göndermeye başladılar ve gördük ki biz sadece İstanbul'da değilmişiz. Yani başka şehirlerde de insanlar varmış. Tabii o dönemde Kartel 95'te inanılmaz bir satış yakaladıktan sonra kendi solo projeleri de o satışa yaklaşamadı. İşte Gemlik'ten Hedef 12 çıktı ilk bandrollü. Ve rap hani Kartel'in başarısına yaklaşmadığı için plak şirketleri de Türkçe rap basmaya korkar hale geldiler. Yani Kartel okey patladı, acayip sattı. Sonra böyle acayip bir düşüş oldu.
Yıllardır sağda solda ve sokaklarda rap yapıyorum ama anlatamadım insanlara. O yüzden çok zor geldik biz buralara. Yalan mı ki dostum Ozi, söylesene bana. Evet evet Mehobi, çok çok doğru. Sesleniyoruz onlara, bulun artık doğru yolu. Söyleyin, meydan boşken hava atmak olur mu? Türkiye'de rapçiler nerede deyip durdunuz? Alın işte rapor 2, karşınızda biz buyuz.
Bana gelen demolar vardı ve ben hani bu gruplarda piyasaya çıkmak açıkçası işte albüm çıkartmak istiyorlardı. Ve yani bunu tek başlarına yapmaları zordu. Ben de o vakte kadar gelen gruplardan güzel parçalarını alıp bir tane compilation albüm çıkardım açıkçası. Bağlantıda tabii şöyle oldu yurt dışındakilerle özellikle. Türkiye'de çünkü Kartel dışında dolu grup ve şey vardı, MC var aslında yurt dışında. Yani Frankfurt'tan vardı, Berlin'den vardı, Nürnberg'den vardı, yani Münih'ten vardı. Yığınla şey vardı, insan vardı, İsviçre'den vardı. Blue Jean'de o sayfanın olmasıyla onlar da kendilerini Türkiye'de tanıtma fırsatı yakaladılar aslında. Yani bir tek mecraları benim sayfam vardı. Çünkü herhangi bir rap grubu kalkıp hani bir Hürriyet gazetesinde, bir Milliyet gazetesinde çıkması zordu. Çünkü yani Frankfurt'ta lokal bir grup bu yani sonuçta. Ve işte o yüzden ben onları da sayfamda tanıtmaya başladım. Ve o sayede bizim buradaki düzenlediğimiz hip hop partilere de geldiler. Bazıları sahneye çıktılar. Yani bağlantı aslında Blue Jean'deki benim sayfamdı ve Türkçe rap'te o dönemde Kartel'den sonra bir şey çıkartmak isteyen MC ve grupların toplanması da benim çıkardığım bu compilation albüm sayesinde oldu.
Senin Allah cezanı versin İbrahim.
Verdi işte, daha ne verecek?
Benim de suçum var.
Benim suçum var mı ki?
Var tabii, polisleri kovalıyorsun, hıyar gibi kaçıp benim eve geliyorsun. Polis zaten heyecanlanıyor. Pat içerideyiz.
Binadakiler, etrafınız sarıldı. Ellerinizi başınızın üzerine koyun. Binadan inin aşağı. Zarar görmeyeceksiniz. Teslim olun. Polis niye takip ediyor seni?
Hiç. Ben kaçıyorum diye kovalıyor.
Pes. Tacizi kes bugüne Şükrü Efendi, sen haddine ses. Ver ve çekil, suçun yoksa da sus. Sonu buz gibi 6,5 sene kara kutunuz açılır. Pardon, hazırdır mapusluğa bedel. Kapuskaya yeter mi sence bu çile ve keder? Ama boş ver, her mahkeme günü umut ona bağlanır mı bel? Yeri dersen nereye kaçıp gideceksin sen? Pimapen değil ki dört duvarın arası. Bozuk parası yoktur gardiyanın dolu kumbarası. Müdürün gözü tavuk arası, resim yapar bahçede ritim tutar. Eyleme etme eyleme be acı bize geçmez. Bak keyfine voltanı at tesbihinde ya sabırın. Çok soğumuş burası ya, pardon şu camı kapatalım. Pardon, istemeden oldu pardon. Üç kişi yok olsun pardon. Aşkım ele yar olsun pardon. Sık çakala dört kurşun pardon. İstemeden oldu pardon. Üç kişi yok olsun pardon. Aşkım ele yar olsun pardon. Sık çakala dört kurşun.
90'lı yılların başında Türkiye'de bir hareket vardı belli bir kesimde. Tabii çok sayıca büyük bir kitleye ulaşmıyordu. Ben zaten Amerika'da büyüdüğüm dönem itibariyle hep bunu Türkçe nasıl yapabiliriz diye düşündüm. 86 senesinde Türkiye'ye kesin dönüş yaptık biz ailecek. Amerika'da bu Run DMC ve o kültürün ilk başladığı dönemden ben zaten hip hop'ı içime sindirmiştim. Ve yaşadım orada birebir o müziğin nasıl yayıldığı, nasıl dünya listelerine girdiği, işte Run DMC'nin Walk This Way ile yapmış olduğu o rock dünyasına atılım falan hep yaşadım. O tarz bir şeyler Türkçe olur mu olmaz mı diye düşünüyordum. Türkçe'ye aslında çok yakıştırmamıştım rap'i. Ama tabii ki bu sadece Türkçe için geçerli değil. Fransızca, İtalyanca, Almanca, her ülkede rap kendi şeklini ve formatını buluyor. İyi yapıldıktan sonra kulağa iyi geliyor. Her ülkede kötü yapan kulağa kötü geliyor, yani sorun değil. 90'lı yıllarda sonuçta internet bu kadar hızlı değildi. Akıllı telefonlarımız bu kadar akıllı değildi. 95 senesinde Madonna'nın hatta albümü bir internete sızmıştı. Bayağı olay olmuştu. Onun akabinde de Prince kendi albümünü tamamen dijital olarak internetten paylaşmıştı. Bunlar bizi heyecanlandıran bir şeydi. Ben o dönem sürekli evimde prodüksiyon yapmaya ve müzik yapmaya da devam ediyordum. Yaklaşık 300 küsür tane altyapı vardı.
Türkiye'de özellikle İstanbul'da Amerika'daki gibi East Coast, West Coast gibi Kadıköy yakası, işte Avrupa yakası, işte Bakırköy'deki bir oluşum, Kadıköy'deki bir oluşum. Bunlar böyle yavaş yavaş kendini göstermeye başlamıştı, hissettirmeye başlamıştı.
Sesi aç hey, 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 sesi aç hey. Mavzer çalarken şimdi sesi aç hey, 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 sesi aç hey. Mavzer çalarken şimdi sesi aç hey.
Ben Bostancı'da oturduğum için biraz daha Kadıköy yakasındaydım ama problem değil yani, hepsiyle ortak çalışmalarımız oldu. O dönem Nefret böyle bir sesini duyurmuştu. Ben de çok sevmiştim. Dedim ki işte ya hani Türkçe rap yapılacaksa böyle olmalı, böyle yapılmalı. O zaman onları hiç tanımıyordum. Daha sonra Nefret, Doktor Fuchs ve Ceza kendi yollarına ayrılıp kendi solo kariyerlerine başladıkları zaman özellikle de Doktor Fuchs'un askere gittiği dönem biz Ceza ile bir takım ortak çalışmalar yaptık. Ceza'nın albümünde benim bir featuring oldu. Beraber şarkılar yaptık, parçalar yaptık. Daha sonra ben Ceza ile bayağı uzun bir süre birlikte çalıştım. Sahnede onun arkasında DJ'liğini yaptım, back vokalini yaptım. Ben her zaman paylaşmaya ve üretmeye ve hani birlikten güç doğar mentalitesine katılan ve ona inanan bir insan olduğum için herkese ortak çalışmalarım oldu. Sonra Doktor Fuchs askerden geri döndü. Ona bir albüm yapıldı. O dönem herkes birbiriyle çok iyi anlaşıyordu. Bir birlik, beraberlik vardı. O yüzden de konserler olsun, yapılan müzikler olsun, paylaşılan bir takım stüdyo anları, evdeki anlar olsun hepsi daha farklıydı, daha güzeldi. Hep bir araya gelinip ortak bir şeyler üretilip çıkarılıyordu. O dönem verimli bir dönemdi. Çok şey yapıldı. Ve o dönemde ben de yer aldığım için bu hip hop'ın, Türkiye'de Türkçe rap'in o ilk doğduğu, ilk aşamalarında var olduğum için de mutluyum. Sürekli de hip hop'a, rap'e, Türkçe rap'e destek vermeye devam edeceğim.
Soru çok komplike. O yüzden hani biraz zaman çizelgesi çizmek gerekiyor iyi bir cevap verebilmek için. 2005'ten sonra Ceza ve Sagopa Kajmer'den ve Kartel'den sonraki bir dönem yoğun bir dönemdi aslında, birçok isim çıkıyordu. Benim orada arada sıyrılmam, evet biraz pop müzikle kullanmak öğelerin içerisinde ki benim kendi öğretim, yani hip hop kültürünün Amerika'dan gelmesi, Bronx'tan gelmesi, onlardan bir 20-25 sene geriden takip etmenin verdiği de bir şeyle beraber ben zamanı iyi değerlendirmek istedim. Hani 25 yıl geriden gelmektense günümüz o dönem için 2005 senesinin rap müziğini yapmaya çalıştım. İlk albümde de aslında şöyle bir gerçek var. İnsanlar sizi tanımıyor ve tanınmak için çok kısa bir süreniz var. Bugünlerde daha da kısalaştı işte internet yüzünden, işte bir dakika, 1,5 dakika şarkı dinliyor insanlar. Eskiden de 4-5 dakika bir şarkıyla ilgili o şarkıyı ya seviyorlar ya sevmiyorlar gibi bir durum vardı. Böyle bazı teknik açıdan belli başlı taktikler kullandım tabii. Radyocu olduğumdan dolayı, bu işlerin nasıl gittiğini de iyi bildiğimden dolayı iyi müzisyenlerle çalıştım. Erdem Kınay'la, işte Ayşe Hatun Önal'la düet yaptık.
Sarılmandan belli, kıracağım mı belimi? Çok canım acıdı, çeksene elini. Millet bu parçaya bayılıyor, diskoda dans ediyor deli gibi. Hepsinden önce çevir sihirli 7 numarayı bence. Bana ulaş, dile benden favori parçanı. Tüm gün diline dolan ona şarkıyı.
Aklım karışık. Yanımdaki araba yanaşık. İçindeki artist yılışık. Cuma gecesi trafik sıkışık, bir ışık yansa, trafik aksa, bütün kızlar toplansa, Gecelere aksak, zıplayıp dursak, radyoda bizim parçayı tuttursak.
DJ çal hadi parçamı, tüm dillere dolanan şarkıyı eğlenceli kıl bu akşamı. Hey DJ, hey DJ, hey DJ.
Nitekim Yaz Geldi albüm çıkmadan önce bilinen, özellikle Ege bölgesinde, İzmir'de, Çeşme'de çalan bir parçaydı Underground'da. Tabii şöyle de bir durum var. Ben İstanbul'da ilk parçayı çıkardığımda birçok insan Allah Allah Ege kim dediler ama benim Underground'da da Susturucu'dan sonra işte İzmir Coast'la beraber de bir geçmişim var. Dediğim gibi albümden önce çalan bir parçaydı Yaz Geldi İzmir'de, kulüplerde. Yani bu havayı iyi kokladığıma inanıyorum. İnsanların dikkatini çekebilecek bir albüm yaptığıma inanıyorum ki öyle oldu. Bu yüzden de rap camiasından beklenmedik karşılıklar aldım işte dediğim gibi birçok diss atıldı bana. Bir yandan karşı tarafın psikolojisini de anlamak gerekiyor bu durumlarda. İşte oturuyorlar İstanbul'da, belki de 10 yıllarını vermişler bu işlere, büyük emek vermişler ama televizyonu açıp bir anda hiç tanımadıkları biriyle karşılaşıp bu konuyu pek fazla da irdelemeden benim üstüme gelindi. O konuda herhangi bir kalp kırıklığı ya da bir şey değişiklik hissetmiyorum çünkü bekliyordum da aslında. Olsa da olurdu, olmasa da olurdu benim için. Çünkü ilk albüm çok fazla dinlendi. Hala ilk albümden parçalarımı sahnede söylediğim zaman sanki daha dün çıkmış da parça, o kadar tazeymiş gibi dinliyor insanlar. İyi bir iş yaptığıma inanıyorum. Türkçe rap için de iyi bir iş yaptığıma inanıyorum. Çünkü bundan 10 sene önce beni o şekilde eleştiren insanlar 10 yıl sonra bugünlerde beni eleştirdikleri müziği yapmaya başladılar. Bunda bir yanlış yok çünkü rap müzik o kadar elastik bir müzik ki aslında bir yandan her tarz müzikle iç içe girebilen, prodüksiyonu yapılabilen bir müzik tarzı. Çünkü rapçi olarak sizin söyleminiz çok önemli. Müziğinizi nasıl seçtiğiniz işte şarkının temasına, konusuna göre değişebiliyor. Arabesk parçalar, looplar kullanılabiliyor. Jazz, blues, ben ilk albümde çok fazla caz parça kullandım ama dediğim gibi benim hani öğretim buydu. Rap müziği, ben hip hop kültürünü Amerikan kültürü olarak öğrendim. Dışarıdan aldım. Türkiye'de de aslında çok farklı değil. Belki Amerika değil ama Türkiye'de de rap kültürü Almanya'dan geldi. Birçok Alman arkadaşlarımın CD'leriyle burada işte Açık Radyo'da Şehrin Azizleri programı yapıyoruz. Konuk ettiğim bütün müzisyen dostlarım hep Almanya'dan bir tanıdıklarıyla, rapçi olsun, işte arkadaşları olsun, dayısı olsun vesaire. Almanya'dan gelen CD'lerle, plaklarla, kitaplarla rap müziği öğrendiler. Birçok kişinin de tarzı ona göre değişkenlik gösterebiliyor.
Tutuk bulutlar arasında duran yağmur damlası, ben olanların karmasıyım. Kafiyeler atlasın bütün yılanlar ortasında tek başına kalması. Okyanuslar ortasında güvencen tek atlasım. İstanbul'un martısıyım, aptalın akıllısı. Matematiğin artısıyım, adaletin tartısı. Kış gününde atkısıyım, efkarında şarkısı. Çünkü bende kafiyenin gelmez ardı arkası. İtlerin pis olması, kemikte bende aslanım. Azrail'im geldiğinde ölmemin umulması. Üçüncü kürün ikinci günü gözlerin kararması. İyileştiğimi öğrenince aslanın sarılması. Anlattığım her şeyin yanlış anlaşılması. Ben nasıl yaparsam öyle olur, aklınız karışmasın lan. Yanımda bir beden bir ruh, hafif tebessüm inceden bilince ben bu macerayı rahatım harbiden lan. Varoşa başka bakar gökyüzü. Geceden geceyedir gün döngüsü ben ve Yener'in ölümsüz yüzü. Söylemedi hip hop daha son sözü. Varoşa başka bakar gökyüzü. Geceden geceyedir gün döngüsü ben ve Yener'in ölümsüz yüzü. Söylemedi hip hop daha son sözü.
Biz bu hayatın grev işçileri. Gece 4 sansarlayız bakar birileri. Onlar bilmiyor da biz yaktık gemileri. Öyle geliyor sokaktan kara kedileriz. Benim sol yanım deniz, sağ yanım yok. İşsiz kaldığımdan beri sağ yanım yok. Bir şeyler içer misin? Sağ olum yok. Solu öldürdüler aga, sağ oyun çok. Neyse tamam susayım şu anlık şimdi. Durdurdular GBT'ye, istediler kimlik. Dedi çok sakinsin, duruyorsun dimdik. Dururum ben sokak kafası yener çevik. Yanımda Ekincan aslanım benim. Yüzünü gördüm dedim aslanım benim. Tabi kafa yükselmiş aslanı kedi. Boğamaz aga karadan yürüyor yine gemi.
Varoşa başka bakar gökyüzü. Geceden geceyedir gün döngüsü ben ve Yener'in ölümsüz yüzü.